Evet, ne yapıyoruz Esmira? Tırmanıyor musun aşkım?
Evet.
Nasıl tırmanmak? Zevkli mi?
Zevkli.
Hmm,
Anne çok güzel.
evet.
Yaptım anne.
Harikasın. Evet, harika, harika.
Bunu başardım.
Evet, başardın. Hadi koşalım, başka bir yere gidelim. Şuna da tırmanmak ister misin?
Anne ben bunu tırmanmak istiyorum.
Dikkatli ol. Kayabilirsin çünkü ıslak.
Anne buradan ben korkuyorum.
Tamam, o zaman geri in yavaş yavaş. İn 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 in, ben buradayım. İn. İn in. Aferin. Korkma, ben buradayım. Hoppa. Evet.
Evet şimdi başka bir yere kaçacağız zaten. Buraya kaçacağız. Kaç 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 kaç. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi engelleri aşacak Esmira yürüyerek.
Anne burası çok yüksek.